Tekrardan merhaba değerli Toto severler. Spor Toto onuncu hafta müsabakalarının tahminleri için karşınızdayız. onuncu hafta henüz devam ediyor bildiğiniz üzere. Ee, çok iyi gidiyoruz. Nazar değmesin. sekizde sekiz gidiyoruz. Hiç fire vermedik. sekiz maçın beşi tekten tercihimizdi. Tekten tercihlerimiz ve çift haneli tercihlerimiz e, olmak üzere sekiz tane maçı bildik. Pazar günü bir altı maçımız var ve pazartesi son bir e, maçımız var. on beşe doğru gidiyoruz inşallah. E, bizi izleyen izleyiciler için e, bir faydamız olmuştur. Faydamız olacaktır. Kendim kupon yapamadım, yetişemedim. İş yoğunluğundan dolayı gidip kuponumu yapamadım. İnşallah bizi izleyenler bizi dinleyip tercihlerini ona göre yapmıştır. Nazar değmesin diyoruz. sekizde sekiz gidiyoruz. İnşallah böyle devam eder. Pazar günü, yani bugün oynanacak maçlarda e, tercihlerimiz gelir. Umarım e, sizler için bir ikramiye kazandırmış oluruz. Şimdi onuncu hafta e, yine zorlu maçlar var. Zorlu bir müsabaka, e, zorlu bir program var. En iyisini yapmaya çalışacağız. Bakalım e, nasıl olacak. Şimdi ilk maçımız Gaziantep kendi evinde Adana Demirspor'u ağırlayacak. Adana Demirspor Galatasaray'la zorlu bir müsabaka yaptı. sıfır sıfır bitti. Biz Galatasaray mağlup olmayacağını, maçın sıfır bitmesini e, bitebilir demiştik. Hiç sıfır gelmiyor ikili arasında ama ilk defa sıfır gelebilir demiştik. Özellikle bu maçı bu şekilde bilmemiz benim için iyiydi. Yani sevindim bu maçı bu bu şekilde tahmin etmek. Şimdi Gaziantep'in de e, Gaziantep'in de Kasımpaşa'ya mağlup olacağını söylemiştik. Kasımpaşa'nın zor da olsa kazanacağını söylemiştik. Yani iki, müsa- iki takım için de tahminlerimiz doğru geldi. Şimdi bu ikili arasındaki müsabakaya gelecek olursak, şimdi kadro kalitesi açısından Adana Demirspor bir adım önde. Ya bu maç için ben Gaziantep kendi evinde seyirci avantajını kullanarak maçı almasını bekliyorum. Zaten Antep kendi evinde daha iyi futbol oynayan bir takım. Ee, yani kadro kalitesine baktığımızda Adana Demirspor demiştik ama ben burada Antep'in kazanmasını bekliyorum. Ee, çok da ikinci bir ihtimal olursa iki de olur. Cuma günü oynanacak bu maçta ben tekten tercih kullanmak istiyorum. Bütçesi olanlar da Adana Demirspor'un galibiyetini e, alabilir. Sıfır beklemediğim bir maç. Sizler için Antep'in galibiyetini, yani biri almanızı tavsiye edebiliriz. İkinci maçımız İstanbulspor kendi evinde Ankaragücü ile oynayacak. Bence kadro kalitesi ve oynadıkları futbol açısından birbirine denk bir e, müsabaka olacak. Birbirine denk iki takımın müsabakası olacak. Şimdi İstanbul'da Ankaragücü'nü ağırlayacak İstanbulspor'un Artık galibiyet alma zamanı geldi. Keza Ankaragücü'nün de aynı şekilde. Özellikle İstanbulspor'un Beşiktaş karşısında iki gol bulması ve maçı berabere bitirmesi enteresandı. Şimdi burada taraflardan biri kazanacak. Artık ikisinden biri bir galibiyetle tanışacak ve kesinlikle çift haneli tercih kullanılmalı. Yani iki, vasat iki takımın müsabakasında ya da Beşiktaş'a iki gol atsa da o kadar iyi bir takım değil. İstanbulspor önüne geleni yeniliyor. Ankaragücü aynı şekilde. Ee, burada çift haneli tercih kullanılmalı değerli Toto severler. Bir ya da iki gelecektir. Ee, size tavsiyemiz bir ya da iki olacaktır. Üçüncü maçımız Antalyaspor'la Konyaspor arasında oynanacak müsabaka. Bildiğiniz üzere Konyaspor ne kadar Fenerbahçe mağlubiyeti olsa da sonrasında toparlanıp yoluna devam edeceğini söylüyoruz. Konya deli dolu oynuyor. Antalya'da tam tersi, kötü gidişata dur diyemedi bir türlü. Ya ben burada farklı bir şey deneyeceğim. Ben burada Antalya bu kadar kötü olmasına rağmen ve Konya bu kadar formda olmasına rağmen ben Antalya'nın galip geleceği noktasında e, görüş bildireceğim. Antalya'nın artık kazanma zamanının geldiğini ve kazanması gereken maçta kazanacağını düşünüyorum. Üçüncü maç için size Nuri Şahin'in takımı Antalyaspor'un galibiyetini öneriyorum değerli Toto severler. bir. Tabii ki beklenen sonuç Konya'nın galibiyeti veya sıfır gelmesi en kötü ama ben burada e, şansımı zorlayacağım. E, sizler için biri almanızı tavsiye edeceğim. Dördüncü maçımız Giresunspor'la Beşiktaş. Bildiğiniz üzere Giresunspor Beşiktaş'a zor e, zorluk yaşatıyor. E, güç geçiyor Beşiktaş'la Giresun arasındaki maçta. Geçen sene Beşiktaş'ı çok farklı mağlup etmişti bildiğiniz üzere. Ee, ama ben burada Beşiktaş'ın bu kör talihi yeneceğini düşünüyorum. Ee, Beşiktaş'ın deplasmanda da olsa, zorlansa da kazanacağını düşünüyorum. Dördüncü maç için size tavsiyemiz iki olacaktı değerli Toto severler. Bir ara hatırlatma. Lütfen ama lütfen videolarımızı izlerken like yapmayı unutmayın değerli Toto severler. Sizler için bir emek sarf ediyoruz. Bu emeğimizin karşılığı olarak daha fazla seyirciye ulaşmak istiyoruz. Daha fazla seyirciye ulaşmak için de sizden sadece ama sadece videolarımıza birer like atmanızı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz sizlerden. Nazar değmesin. İyi gidiyoruz. İnşallah daha iyisi de olacaktır. Tabii teknik aksaklıklar, teknik eksikliğimiz olduğundan dolayı e, daha iyi, çok da iyi videolar, kayıtlar yapamıyoruz ama inşallah daha iyisini de yapacağız. E, hele bir izleyici sayımız artsın. Çok daha iyisini yapacağız sizler için inşallah. Beşinci maça geldik. Beşinci maçımız Ümraniyespor Kayserispor'u ağırlayacak. Biz Kayserispor'un yani Trabzon karşısında mağlup olacağını söylemiştik. Trabzon'un en kötü sıfır geleceğini söylemiştik. Ve Trabzon zor da olsa geriden gelip kazandı. Kayseri'yi yendi. Şimdi Ümraniyespor'un Yani kadrosu o kadar da kötü değil. Oynadığı futbol da fena değil. Ama maç almakta zorlanıyor. Ya ben Kayserispor'un Trabzonspor karşısında kaybettiği puanları burada telafi edeceğini düşünüyorum. Burada ikili arasında daha önce bir maç oynanmamış. Ümraniyespor'un Kayseri karşısında e, pek fazla bir şey yapmasını beklemiyoruz ama e, dediğimiz gibi yani Kayseri'nin e, Hatay deplasmandaki galibiyetinden sonra alacağı ikinci deplasman galibiyeti olur diye tahmin ediyorum. İnşallah yanılmam. Beşinci maç ise tavsiyemiz iki olacaktır. <clears throat> Altıncı maçımız Hatayspor'la Alanyaspor arasında oynanacak müsabakada golü geçecek bu müsabaka. İki taraf da gol bulacaktır. İki takım da bu senenin e, kötü futbol oynayan takımlarından, son üç sezondur flash olan bu iki takım e, bu sezon e, vasatın altında futbol sergiliyor ikisi de. Burada da ben yine tekten tercih kullanacağım. E, Hatay'ın artık bir galibiyet alacağı görüşündeyim. altıncı maç için size tavsiyemiz bir olacaktır. İkisi de çok kötü futbol oynuyor. Alanya'nın e, Fener'den yediği beş gol var. Hatay'ın e, Kayseri'den yediği, kendi evinde yediği dört gol var. Kadrolarına bakıyorum. İkisinin de kadrosu çok kötü. E, yani bu iki kötünün içerisinde birin ev sahibi olma avantajını e, kullanarak bir galip gelme olasılığının yüksek olduğu görüşündeyim. altıncı maç için size tavsiyem bir olacaktır değerli Toto severler. Bir ara hatırlatma daha. Bildiğiniz üzere her hafta için iki video yapıyoruz. Bu ilk video kaydımız. Dediğimiz gibi her video kaydımız için birer kupon yapmanız tavsiye olunur. İlk e, video kaydımızı birinci kuponunuza, ikinci video kaydınızı da bir ikinci kupona yapmanızı tavsiye ederiz. Neden? Çünkü bir maç için bu e, kayıtta söylediğimiz bir şeyi ikinci kaydımızda farklı bir şey söyleyebiliyoruz. Beşiktaş alır diyorsak bu e, kayıtta, ikinci bir kayıtta, ikinci tahmin videomuzda part ikide Beşiktaş berabere kalır ya da mağlup olur e, diye seçenekleri de sunabiliyoruz. Onun için dikkat etmeniz tavsiye olunur. E, değerli Toto severler. Şimdi maçlarımıza devam edelim. Bir sonraki maçımız bültendeki yedinci maçımız Fenerbahçe Fatih Karagümrük'ü ağırlayacak. Fenerbahçe'ye ben diyorum yani haftalardır söylüyorum, bir daha söyleyeceğim. Benim en büyük şampiyonluk favorilerimden bir tanesi Fenerbahçe. Hatta en iyisi, en büyük favorim Fenerbahçe. Kadrosu, oynadığı futbol bence cezbedici. Ee, tabii ara ara sendeleyecek, takıldı, takılacağı takımlar olacak. Ee, hem de genelde de Anadolu takımlarına takılacak Fenerbahçe. Bunun haricinde iyi gidecektir. Özellikle derbiler noktasında e, maçları kazanacaktır diye düşünüyoruz ki biz bu hafta kendi takımın Beşiktaş'la oynayacağı maçta da Fenerbahçe'yi e, daha şanslı gördüğümü söylemiştim. Şimdi maçımıza dönecek olursak Fenerbahçe Kadıköy'de oynayacağı maçı Fatih Karagümrük karşısında farklı bir galibiyet almasını bekliyorum Fatih Karagümrük'e karşı. Ee, Yani üç sıfır, dört sıfır, iki sıfır. İkili arasındaki müsabakalara baktığımızda sıfır ağırlıklı geliyor ama galip gelecek taraf olursa da bu Fenerbahçe oluyor. Tabii Fatih Karagümrük gol bulsa da iki bir, üç bir, dört bir gibi bir skorla biteceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin bu sezonki kadrosu oynadığı futbol Fatih Karagümrük farklı yenmeye yeterli. Özellikle bu iş Kadıköy'de olacakken. yedinci maç için ise tavsiyemiz bir olacaktır. En kötü sıfır olur. Bütçem var, ikinci bir ihtimal değerlendirmek istiyorum diyen izleyicilerimiz olursa da sıfırla değerlendirebilir. Ben yine e, çift haneli tercihlerimi son maçlara bırakmak istiyorum. Zorlu maçlar var Avrupa Ligi'nden seçilen maçlarda. Ben daha çok orada kullanmayı düşünüyorum. Onun için yedinci maç için size tavsiyemiz bir olacaktır. Ee, değerli izleyiciler, dediğimiz gibi bütçesi olanlar iki şey sıfırı da kullanabilir. sekizinci maçımız Başakşehir ile Sivasspor arasında oynanacak. Şimdi Başakşehir'in deplasmanda da olsa kazanacağını söylemiştik. O da Trabzon gibi yine e, zorlandı ama kazanmayı başardı. bir bir iken iki bire getirip maçı kazanmayı başardı. E, Sivasspor'da Rıza Çalımbay'ın tahtı sallanıyor. İşler yolunda gitmiyor. Başakşehir'de tam tersi, hem Avrupa'da hem e, ligde işler süper gidiyor. E, yani bu formunu devam ettirmesini bekliyoruz. Ama yani burada yine ben çift haneli bir tercih kullanmanızı bütçesi olanlar için kullanılması gerektiği kanısındayım. Başakşehir'in e, kazanması birinci ihtimal bir. E, bir diğer ihtimal de maçın sıfır gelme olasılığı yüksek. Çünkü Sivasspor Başakşehir karşısında iyi futbol oynayabilen bir takım. E, şimdi Başakşehir'in Sivasspor karşısında üç defa üst üste maç kazandığını göremiyoruz. Son iki maçını Sivasspor'a karşı kazanmış bir Başakşehir var. Ama burada zorlanacaktır. İkinci bir ihtimal olursa sıfırlı olur. sekizinci maç ise tavsiyemiz bir ya da sıfır olacaktır değerli Toto severler. dokuzuncu maçımız Trabzonspor'la Kasımpaşa arasında oynanacak. Trabzon geriden gelip iyi futbol oynadı ve maçı kazanmayı başardı. Burada kendi evinde e, Trabzon'da oynayacağı müsabaka gollü geçecektir. Zaten Kasımpaşa ile oynadığı maçlar gollü geçiyor. Kasımpaşa'nın yükselen bir performansı ve aldığı galibiyetler var ama burada ben e, Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum. Çok ikinci bir ihtimal olursa sıfırlı olur değerli Toto severler. Ben bütçeyi zorlamayacağım bu maçta da direkt bir diyorum. Bütçem var zorlayabilirim diyen izleyicilerimiz olursa da sıfırı e, kuponlarını alabilirler. Evet, kendi ligimizdeki maçlar bitti. Şimdi Avrupa Ligi'nden maçlarımız var. onuncu maçımız e, Bundesliga'dan, Almanya'dan Borussia Dortmund kendi evinde Bayern Münih'i ağırlayacak. Ben Bayern Münih'in deplasmanda da olsa farklı bir galibiyet almasını bekliyorum. Dortmund'un çok acayip eksikleri var. E, az kadrodan birkaç tane oyuncusu eksik. E, ve Bayern Münih için işler yolunda gidiyor. İyi futbol oynuyor. E, Fenerbahçe gibi arada tökezlese de ligin en iyi takımı ve Dortmund'da evinde de olsa deplasmanda da acımayan bir takım. Şimdi Dortmund'un da bu sezon kötü bir gidişatı var. Ona nazaran da e, özellikle Haaland'ın gitmesi e, Dortmund'u kötü etkilemiş e, gibi gözüküyor. E, ya burada Bayern Münih'in kadro kalitesi ve oynadığı futbol açısından ve Dortmund'un o kadar eksik olmasından kaynaklı ben Bayern Münih'in kazanacağı görüşündeyim. onuncu maç için size tavsiyem direkt iki olacaktır değerli Toto severler. on birinci maçımız Premier Lig'den Arsenal kendi evinde Liverpool'u ağırlayacak. Yine Arsenal da aynı şekilde e, Tottenham karşısında zorlanacak ama kazanacağını söylemiştik. bir ya da iki geleceğini söylemiştik. sıfır gelmeyecek demiştik maç için. Tabii Tottenham'ın talihsiz bir kırmızı kartı vardı. Kırmızı kartı görmeseydi sonuç ne olurdu? E, Kestin Maxo yani iki de gelebilirdi ama kırmızı kartlar işi değiştirdi. Arsenal ondan sonra kırmızı karttan sonra zaten üst üste iki gol buldu ve maçı kazanmayı başardı. Liverpool'un da e, Brighton karşısında üç üçlük bir enteresan sonuçla sahadan ayrıldı. Berabere ayrıldı. İyi ki programda yoktu Zok'ta. Çünkü olsaydı biz direkt bir diyecektik. Çoğu herkes de gerçi öyle diyecekti de işte futbol bu. E, artık şike mi dersiniz ya da e, gerçekten talihsizlik mi bilemiyoruz ama Liverpool e, üç üç berabere ayrıldı sahadan. Şimdi Arsenal için ve Tottenham için söylediğimizi burada e, Liverpool için söyleyemeyeceğiz. Arsenal için aynı şeyi yine söyleyeceğiz. Çok formda bu sezon. E, yine kendi evinde oynayacak. E, bu oynadığı futbolu Liverpool karşısında da gösterecek aslında. Zaten oynarsa. Şimdi burada beklenen sonuç form grafiği açısından Arsenal'ın maçı kazanması. Ama çift haneli tercih önereceğim. bir ya da iki diyeceğim. Liverpool bu. Bir gol atar, iki gol atar, skoru atar, maçı kazanır, götürür. Ee, dediğimiz gibi on birinci maç için size tavsiyemiz bir ya da iki olacaktır. Liverpool ne kadar vasat takımlara puan kaybetse de kadro kalitesi de fena değil. Çok iyi. E, fena demeyelim de çok iyi bir kadrosu var. Arsenal de aynı şekilde Jesus'la beraber güçlenen bir kadrosu var. Ama dediğimiz gibi her ihtimale açık. üç ihtimali bir maçta biz iki ihtimali değerlendireceğiz. bir ya da iki diyeceğiz değerli Toto severler. on ikinci maçımız Everton Manchester United arasında oynanacak mücadelede. Bir diğer takım hayal kırıklığı yaratan takım Manchester United, kadro kalitesi müthiş. Tamam, iyi futbol oynuyor bu sezon. Kazandığı maçlar var ama bir türlü o beklenen çıkışı yakalayıp şampiyon olabilen bir Manchester United yok. Şimdi Ronaldo'lu United'ın deplasmanda da olsa Everton'ı yenmesini bekliyoruz ki Everton bu sezon iyi futbol oynayamıyor. Bu ikili arasındaki müsabakalarda kesinlikle Everton çok zorluk çıkarıyor. Manchester United'a karşı son maçı da kazandı zaten. Ee, ama burada United'ın e, maçı kazanmasını bekliyoruz. E, Frank Lampard'la Everton'ın burada e, kazanma olasılığını düşük görüyoruz kendi evinde olmasına rağmen. on ikinci maç için ise tavsiyemiz iki olacaktır. on üçüncü maçımız Sevilla Atletik Bilbao ağırlayacak. Tabii Atletico Madrid karşısında zor, zorlanacağını ve mağlup olacağını söylemiştik. Atletico e, yüzümüzü nadir güldürdüğü maçlardan bir tanesi oldu. Genelde Atletico Madrid'den yatıyorduk. E, ama Sevilla'nın bu sezon çok kötü bir performansı var. E, ondan hareketle biz Atletico Madrid'in mağlup olmayacağını, maçı kazanacağını söylemiştik. En kötü sıfır geleceğini söylemiştik. Ee, şimdi burada da Sevilla yine kendi evinde oynayacak. Şimdi ikili arasındaki müsabakalara baktığımızda genelde taraflardan biri kazanıyor ve arda arda mesela Sevilla bu hafta kazandıysa, bu maçı kazandıysa bir sonraki maçı Bilbao kazanıyor. Bilbao kazandıktan bir hafta bir sonraki maçta Sevilla kazanıyor. Böyle enteresan bir istatistiği var. Sıfır nadir geliyor. Ee, ama dediğimiz gibi Sevilla'nın kötü bir performansı var. Son maçı da Sevilla kazanmış Bilbao karşısında. Burada çift haneli tercih kullanacağız. Yine bir ya da iki diyeceğiz. İki tarafında kazanma ihtimalinin yüksek olduğu görüşündeyim. Sevilla ne kadar performans açısından kötü olsa da bu kötü gidişata dur demek için kendi evindeki bu son maçını da kazanmasını e, bilecektir diye tahmin ediyorum. Ama çok ikinci bir ihtimal olursa ikili olur. on üçüncü maç için size tavsiyemiz bir ya da iki olacaktır. on dördüncü maçımız Milan Juventus'u ağırlayacak. Şimdi Juventus için işler tam hayal kırıklığı şeklinde gidiyor. En son deplasmanda Monza'ya mağlup oldu. Benfica'ya mağlup oldu kendi evinde. Yani böyle arda arda mağlubiyetler aldı Juventus. Milan'da işler yolunda iyi gidiyor. Ee, birkaç eksiği var. İbrahimovic de eksik ama Milan'ın kendi evinde seyircisi önünde. Ben Juventus'u bu kadar kötü yakalanmışken farklı mağlup etmesini bekliyorum. on dördüncü maç için size tavsiyem bir olacaktır. Başka bir ihtimal aramayacağım bu maçta. on beşinci ve son maçımıza geçmeden önce son bir hatırlatma. Lütfen ama lütfen videolarımızı izlerken like yapmaktan geri durmayın. Her bir like'ınız bizim için daha fazla seyirciye ulaşmamıza yardımcı oluyor. Bu yardımlarınızı bizden esirgemeyin. Sizler için uğraş veriyoruz. Bu uğraşımızın bir karşılığı olarak sizlerden bunu rica ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Evet, ricamızda bulunduk. Şimdi son maçımız Udinese kendi evinde Atalanta'yı ağırlayacak. Atalanta'dan her zaman korkmuşumdur bildiğiniz üzere. Ee, on iki maçlarını her gördüğümde kapatacağımı söylemiştim ama bir bakalım istatistikleri ikili arasındaki. Valla değerli Toto severler, şimdi bu maç için direkt yine kapatın diyeceğim. üç ihtimalli bir maç.
İkili arasındaki müsabakalara baktığımızda genelde taraflardan biri galip geliyor. Son on maçta bir beraberlikler var. Harici takımlardan biri kazanıyor. İkisi de çok formda. Udinese özellikle süper oynuyor. Şimdi bu süper oyununu kendi evinde yine devam ettirmesini bekliyoruz. İleride benim bütçem yok, tekten tercih ver diyen izleyicilerimiz olursa direkt Udinese'nin galibiyetini almalarını tavsiye edebilirim. Form grafiği açısından baktığımızda çok büyük takımlara karşı iyi sonuçlar almış. Atalanta da iyi gidiyor ama şimdi Udinese gibi büyük takımları henüz devirmiş değil. Roma hariç, Roma'yı deplasmanda yenen bir Atalanta var. Yani üç ihtimalli olan bir maçta özellikle Atalanta gibi bir bela takım varken ben kendi kuponumda kapatacağım. Bir kere onu söyleyeyim. Ee, zaten fazla da zorlamadık bütçeyi. Ee, bu maçın kapatılması yönünde tavsiyem olacaktır. Dediğimiz gibi bütçesi olmayanlara da direkt Udinese'nin galibiyetini almaları tavsiye olunur. Part ikide görüşmek üzere. Çarşamba günü yayınlayacağız muhtemelen ya da Perşembe günü, tam bilemiyorum, iş yoğunluğumuza bağlı. Ee, onuncu hafta Part ikide görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. İnşallah, inşallah nazara gelmeyiz. on beşi bu hafta onuncu hafta, dokuzuncu hafta itibariyle biliriz. Yani on beşi bilen bizden olur. Videolarımızı, kaydımızı izleyen izleyicilerimizden çıkar. Kendilerine bir faydamız dokunur diye umuyoruz. Dediğimiz gibi e, sizler için en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da bunu yapmaya devam edeceğiz. E, bir sonraki bültende görüş, bir sonraki kayıtta görüşmek üzere. Hoşça kalın.